Hz. Nuh Aleyhisselam Kur'an'ın ifadesiyle 1000 yıldan 50 yıl eksi 950 sene yaşamış bir peygamber, insanları tevhide çağırmış, iyiliğe çağırmış, salih amele, yararlı insan olmaya çağırmış. Bir gemiye sığacak kadar insan inanmış, onunla beraber gemiye binmişler. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti Nuh'un ısrarlı davetine rağmen gemiye binmemiş. Kur'an-ı Kerim bu sahneyi anlatıyor. İsterseniz baba oğul olarak sahneyi düşünün. Bir peygamberle davetçisi, bir öğretmen öğrencisi, bir hoca bir cemaati. Nereden bakarsanız bakın çok dramatik bir sahne. Bir baba oğluyla son kez konuşuyor. Haydi sen de gel gemiye bin. Fakat çocuk gemiye binmeyi kendisi açısından riskli görüyor. Çünkü dalgalar içerisinde, büyük dalgalar içerisinde gidecek bir gemi. Batmayacağı ne malum? Güvene ereceği ne malum? Kendince etrafına bir bakıyor. Dalgalar içerisinde giden bir gemiye binmektense bir dağın tepesine çıkmak onun için daha güvenli geliyor. Çevre kontrolü yapıyor. Kendisini güvene almak istiyor. İnsan kaygı ve endişelerinin esiri olduğu zaman doğru karar veremez. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu dağı daha güvenli görüyor. Fiziki olarak daha güvenli, evet. Yükseğe çıkarım, dalgalar oraya erişemez ve ben yaşamaya devam ederim. Gemiye binmek, o güvenmek gerektirir. Tevekkül gerektirir, o da risk. Binmez gemiye, dağların zirvesine doğru kaçar. Bir babanın son kez umutsuzca bakışıdır evladına. Sonra bir ses duyulur. Ya Nuh innehu leyse min ehlik. Artık onun için üzülme ey Nuh. O senin ehlinden değil. Senin soyundan ve zürriyetinden ama iman etmediği için sana tabi olanlardan ve ehlinden değil. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın çaresiz bakışları arasında somut olana, sağlam gibi görünene sığınan oğlu bir dalganın onu yıkıvermesiyle beraber gözden kayboldu. Aslında Kur'an-ı Kerim bu sahneyi anlatırken bizim için hem psikolojik hem sosyolojik çözümleme yapma imkanı veriyor.
Allah'a güvenmek çok önemlidir, tevekkül. İnsan ister ki her şeyi kontrol altına alsın. Bu dünyada hiçbir şeyi kontrol altına alma gücümüz, kudretimiz yok bizim. Her şeye kadir olan Allah. Trafikte siz iyi şoför olursunuz, arkadan çarparlar, yandan çarparlar. Siz iyi insan olursunuz, çocuklarınızı endişe edersiniz, evinizi endişe edersiniz, işinizi endişe edersiniz. Bu dünyada korkmak ve endişe etmek için o kadar çok sebep var ki, korkarak, endişe ederek asla başa çıkamaz, hiçbirinin de üstesinden gelemezsiniz. Ama eğer gemiye binerseniz, tevekkül gemisine, Nuh'un gemisine, hasbunallah, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Ya Rabbi, elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyduk, sana sığındık. Ya Rabbi, kaygılarımızın, korkularımızın ve endişelerimizin esiri yapma bizi. Sana güvendik der ve ona sığınırsınız ve o sizi sağlam bir limana elbette ulaştırır. Hz. Nuh Aleyhisselam'ın gemiye bindiğindeki sözü gönlümüzden ve kulağımızdan hiç gitmemeli. Bismillahi mecraha ve mursaha. Onun hareket etmesi de durması da Allah'ın adıyla olur. Bu dünyada Allah'ın izni ve bilgisi olmadan hiçbir şey olmaz. Onun için istediğiniz psikoloğa gidin, istediğiniz telkini alın, istediğiniz yeşil reçete, kırmızı reçete ilaç kullanın. Tevekkülden daha insana iyi gelen hiçbir şey yoktur. Çaba bizden, başarı Allah'tandır. Onun için Nuh'un gemisine, tevekkül gemisine, hasbunallah gemisine binelim, Allah'a dayanalım, güvenelim, endişe ve korkularımızın esiri olmayalım derim Muhammed Zinnur Hocam.